Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emme ba'd. 441. Sorudayız. Fakir ve yoksul kimselerin sağlık tedavilerini yaptıran vakıf, dernek gibi kuruluşlara zekat verilebilir mi? Zekat ve fıtır sadakası sahih olmasının şartlarından biri temliktir. Temlik eşya üzerindeki mülkiyet hakkını veya mali bir hakkı başkasına devretmeyi ifade eder. Bu itibarla fakirleri temlik etmek üzere zekat ve fıtır sadakalarını ayrı bir fonda toplayan ve her bakımdan kendilerine güvenilen kimseler eliyle yönetilen dernek ve kurumlara, muhtaçlara ulaştırmaları için yöneticileri vekil tayin edilerek zekat ve fıtır sadakası verilebilir. Söz konusu dernek ve vakıflar zekat almaları caiz olan kimselerin tedavileri için zekat almak ve aldıkları zekatı bu ihtiyaçlara sarf etmek üzere bunlardan vekalet aldıkları takdirde onlar adına zekat alabilirler. Henüz ergenlik çağına varmamış küçükler için de bunların velilerinden vekalet almak gerekir. Şüphesiz vekalet verilecek kişilerin her bakımdan güvenilir kimseler olmaları, toplanacak zekatın başka işlere harcanmaması ve bu yöndeki denetimlerin ihmal edilmemesi gerekir. Adı geçen vakıf ve kuruluşlarda tedavi gören ancak fakir olmayan insanlara zekat, fitre ve fidye gelirlerinden harcama yapılamaz.